Sevgili izleyenlerim, sacda tava dedi mi akla Bayburtlu gelir. Çünkü Bayburt tava da biliyorsunuz meşhur. Ve benim kardeşim, şu an biz Elmalı köyündeyiz ve ustabaşı benim kardeşim. Şöyle iki de muhabbet edeyim. Bu aşçılığı nerede öğrendin sen böyle?
Valla bu aşçılığı kendi kendimize öğrendik.
Kendi kendinize.
Evet.
Misafirleri ağırlaya ağırlaya derken yaparak.
Kendimize yaparak, eşe dosta yaparak.
Bu işi tam öğrendin mi? İçine neler kattın onun şimdi?
Tam değil. Bunun içinde şimdi kuyruk yağı var, tereyağı var, soğan, sarımsak, biber,
Sarımsak da attın.
sarımsak da.
Oo. Çok lezzetli olmalı.
Sonra da domatesini ekleyeceğiz.
Etini nasıl bir etten seçtin?
Eti köyümüzün hayvanlarından kesilen etten yaptık.
Buranın hayvanı da otlağı çok güzel, lezzetlidir.
Evet, lezzetlidir, evet.
Tuzla büyür.
Evet, hayır.
Evet, aynen öyle. Peki ben teşekkür ediyorum öncelikle. Afiyet olsun diyorum.
Hepimize afiyet olsun.
Hepimize afiyet olsun. Tabii ki yiyeceğiz, sağ olsun. Muhtarımızın bize hoş geldin şeyi, ziyafeti bu. Ben muhtarımıza teşekkür ediyorum. Allah gönlüne göre versin. Evet. Muhtarım sana doğru geleceğiz artık ağır ağır. Şöyle kamerayı sana çevirim mi, derneğe mi dönüm?
Derneğe dönelim de ondan.
Derneğe mi dönüm önce?
Evet.
Peki. Şöyle noktayı koyalım. Siz de gelin bile oturun hep beraber. Kameraya bile tam çevire çevire. Sen de gel. Ala bunu. Ala bunu. Bir sandalyede ben alıp bile çevirdikten sonra dediğimiz gibi Elmalı köyümüzdeyiz. Elmalı köyümüze bu benim üçüncü gelişim. İlk geldiğimde Allah kanı kanı rahmet etsin. Şu an bayrağı görüyorum ben cami minarenin tam arkasında. Şehidimize geldim. Osman Aydoğdu'ydu öyle? Osman Aydoğdu. Allah kanı kanı bütün şehitlerimizi rahmet etsin. İkinci gelişim 18. Bugüne nasipmiş. Bugüne de iyi de denk geldik. Niye geldik? Derneğimizden de temsilcimiz burada, çok iyi oldu. Şöyle köyümüzü enine boyuna bir konuşak bugün.